Ramazan ayı geldi. Ya ben bu Ramazan oruca niyet etmeyeceğim. Böyle bir şey yok. Bak ayeti kerimede Allah ne diyor? Ramazan ayına rastladığınızda Ramazan orucunu tutun. Ramazan'da orucunuzu tutun. Peki ben oruç tutmayabilir miyim? Tutmayabilirsin. Ne zaman oruç tutmazsın? Eğer sefersen, yolcuysan oruç tutmayabilirsin. Eğer hastaysan oruç tutmayabilirsin. Ama bu demek değil ki sen oruçtan kurtuldun demek değildir. Hastaysan iyi olduğun zaman gününe gün tutacaksın. Seferdeysen seferin bittikten sonra ne yapacaksın? Gününe gün oruç tutacaksın. Ben niyet etmedim, kurtuldum. Öyle bir şey yok kardeşim. Allahu Teala emrediyor sana. Ramazan ayına rastladığında orucunu tutacaksın diyor. Orucunu tut diyor. Evet, bu Allahu Teala'nın emridir. Öyleyse Allah bize orucumuzu tutmayı emrediyor. Orucun mükafatını sadece Allah ne diyor? Oruç benim içindir. Orucun mükafatını da ben vereceğim diyor. Evet, Allah için yemiyorsun. Allah için namaz kılıyorsun. Allah için oruç tutuyorsun. Bu din öyle bir güzel dindir ki devlet, cumhurbaşkanları, başbakanlar, genelkurmay başkanları, bütün insanları yasak etseler, orucu yemeyeceksiniz diye ne yaparlar? O yasağa uymazlar, ya öyle yaparlar ya böyle yaparlar. Allah yeme diyor, yemiyorsun. Mesela diyor ki, işte sahur vakti, imsak vaktinden akşam ezanı okunana kadar yemek yemeyeceksin, su içmeyeceksin diyor ve böylece biz de başımızda polis yok, asker yok, jandarma yok, bizi zorlayan kimse yok. Sadece ve sadece Rabbimizin rızası için. İlahi ente maksudi ve rızaike matlub. Ya Rabbi, senin rızan için yapıyorum. Ben bu orucu da tutsam senin rızan için, namaz da kılsam senin rızan için, Kur'an da okusam senin rızan için demektir.
Sonra Ramazan ayı öyle bir ay ki kardeşim, ya bir dahaki sene erebilirsin ya da eremezsin. Ramazan ayının evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cennete dahil olmadır. Evet kardeşim, önce Allah'ın rahmetiyle temizleneceğiz. Allah'ın rahmetiyle yıkanıp tertemiz olacağız. Sonra Allah bizi affedecek. Sonra da Allah cennet kapılarını açacak. Haydi gel. Nereden gelirsen gel diye cennet kapılarını açacak ve böylece de cennete dahil olacağız inşallah.